Karaman'da erkek kınasına davet edildik. Damat hanginizde?
Arkadaş damat.
Sen misin damat?
Evet.
Emin misin?
Mustafa.
Bak kendine güvenir bir damat dediğin damat gibi durur ya. Sen neci oluyorsun?
Ben damadın sadıcıyım.
Görevin ne?
Damadı korumak, yönlendirmek.
Yani peşinde adamlar mı var? Kimden koruyacağız damadı?
Bizim yöremizde damadı oyunlar, sergiler düzenlendiği için bazı şeylerden korumak.
Nasıl damadın resim sergisi mi var? Picasso mu evleniyor? Kim? Nasıl yani?
Bazı oyunlar düzenlediğimiz zaman biraz sonra göre
Ayağıma basıp durma bak, sadıç madıç demem. Oğlum çeksen ayağını topun, ayağım baş parmağım. Sadıç.
hocam zaten basıyor.
Hocam harbi basıyorsun ya, ben dalga mı geçiyorum seninle? Buyurun erkek kınasına. Düğünden bir gün önce damat ve arkadaşları toplanıp erkek kınası tertip ediyorlar. Göreceğiz bakalım ne yapıyorlar imiş. Sen kızı sevmiyorsun galiba. Bayağı asık yüzlüsün sen ya.
Böyle.
Ben özür dilerim, affedersin. Pardon, özür dilerim, affedersiniz ya. Ben alışığım hani düğünde oynanır oynanır falan filan da sen gelip niye damatla sadece <laughs> yapıyorsun ki?
Maksat sabırlarını bir an önce kırmak.
Ay niye sabrı niye güldüreceğiz ki onları?
Güldürmek, onları güldürmek. Ya mecbur ürüsüm yani genelek olduğu için mecbur onlara bir ceza vereceğiz. Yani güldüğünde ceza alırız onlardan.
Ha onlar gülmemek zorunda mı?
Tabii gülmemek zorunda.
Damat da sadıç da.
Evet, ikisi de.
Güldükleri zaman
Ceza. Ceza. Ondan sonra işte bir, düğünde bütün herkese bakacaklar işte veya bir ceza kesilecek işte.
ben de diyorum ne biçim oynuyorsunuz siz diyorum ya. Meğer güldürmeye çalışıyorsunuz yani.
Yok yok yok. Evet tabii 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 tabii.
Peki abla erkek kınasında hanım olmaz ki. Hanım kınasında da erkekler olmuyor. Siz niye geldiniz?
O benim akrabam olduğu için geldim.
Akrabanız.
Öksüz, öksüz.
Sizin isim?
Benimki Kemal Sultan derler bana.
Kemal Sultan. Yani isim yanlış olmuş ama yani. Ne, erkek mi bekliyormuş anne baba sizi?
Herhalde öyleymiş.
Erkek bekliyorlarmış.
Bilmiş he.
Onlar adınız Kemal olmuş.
Öyle oldu.
Hayırlısı uğurlusu olsun. Siz nasılsınız bacım?
İyiyim, iyiyim.
Maşallah tarlada mı çalıştınız böyle?
Evet.
Derler yani erkek gibi kız diye, hakikaten erkek gibi kız. İsim?
Ayşe.
Ayşe. Size erkek ismi koymamış anneniz babanız. Siz evli bekar?
Koymamışlar. Bekarım.
Bekarsınız.
Evet.
Koca bulamadınız.
Bulamadık. Abimi evlendiriyoruz. Sıra bize geliyor.
Abiniz mi?
Evet.
Ha, siz damadın kız kardeşi.
Evet.
Siz merhaba teyze.
Buyur balım.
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 Dillerinizi sevsinler. İsim nedir annem?
Hatice balım, Hatice, Hatice.
Hatice. Damadın nesi oluyorsunuz siz?
Nedir bu kulağım az duyar balım da?
Damadın diyorum, bir şey oluyor musunuz? Gelmişsiniz ya erkek kınasına.
Hısım oluruz balım, hısım.
Hısım siz?
Geldiniz ya.
Ben de Ayşe.
Ayşe Hanım.
Ayşe.
Siz daha gençsiniz herhalde.
Bu benim büyüğüm olur zaten.
Komşu musunuz böyle?
Komşu komşu yan yana kapılarımız karşı karşıya bakar bacım.
Dolaşırsınız öyle kınalar.
Nedir kız?
Komşu musunuz der.
Hi balım, hi hi.
Ya anne maşallah sen yani evli misin? Yani adam sağ mı adamın?
Beyim öldü yavrum da üstünden ırak. Her yanlarım tutmaz da.
Ne kadar oldu beyiniz vefat edeli?
Nedir balım, nedir balım?
Adam diyorum ne zaman öldü diyorum.
15 sene oldu yavrum. 15 sene oldu da.
Ondan sonra siz evlenmeyi düşünmediniz mi?
Yo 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 yo. Amanın döğründe alayım da.
Sizin adam?
Benim herif de öldü. Beraber karşı karşıya bakıp dururlar.
Ben aranıza oturabilir miyim özür dileyerek? İkiniz de
Yanlarım bir titrir titrer de.
adamları gönderdiniz öyle.
Gönderdik bacım da.
Sizi isteyen olmadı mı?
Kim nesin bizi bacım bu vakitten sonra? Kim nesin?
Yaş kaç sorma sahip olmazsa?
58.
58. Tabii siz bilirsiniz canım, yani hani huyu huyuna, yaşı yaşına, boyu boyuna birini bulsanız öyle hı hı deyince hani sanki evlenmeye niyetiniz varmış gibi duruyor da.
Ne diyeyim kuzum şu yaştan sonra ben herif el adamı kınar.
Nedir kız Ayşe o?
Ev vermeyecek midir, evlenmeyecek midir?
Kime?
Bize.
Lan ondan geri avrat mı alınır?
Avrat mı alınır?
Herif mi alınır? Herif herif.
Ondan geri avrat mı alınır dedi. Biz yanlış mı duyduk? Anne bir yüzünü açar mısın sana zahmet? Yuh be! Yuh! Yuh bir de. Arkadaş şurada hani hanım muhabbeti izleniyor diye teyze gördük hemen senin yüzünden ha. Kusura bakma anneciğim sen de ya. Gitsene sen girmiş kadın kılığına bir de utanmıyorsun teyzenin yanında. Git defol git.
Yok balım, geleyim balım.
Defol git. Teyzenin yanına kusura bakma teyzeciğim sen de.
Yok bacım yok, ne kusura bakacağım.
E siz ama komşu diye senelerce yutturmuşsunuz Allah bilir yani.
Allah cezini versin onu, her zaman öyle.
Yalnız sizin sakallar da teyze maşallah yani. Bir açabilir misiniz yüzü görebilir miyiz acaba?
Bacım bakıp da ne diyeceğim, boş ver.
Ya bunlar arkadaş değil miydi? Hı?
Beni kim al? Kim alsın seni be sakala bir karış sakın. Gülmediler mi şimdi bu arkadaşlar? Bir daha deneyelim. Evet, armut gibi güldün.
Yavaş.
Evet. Yavaşı, hızlısı, uzunu kısa, armut gibi güldün yani. Gülmedin mi canım?
Güldüm.
Güldün. Neye dayanamadın güldün?
Terlettiler böyle vura vura.
Terlettiler. Size dayanamadı.
Herhalde canım yani şimdi bak.
Evet. Ne yaptınız da damat?
Ya cazibeme dayanan az çıkar Şoray Bey yani şimdi var ya.
Evet. İnanılmaz. Ne yaptınız da damat tufkurdu?
Yani evet. Ya işte bir iki şakkabanlık. İşte eski cuguli şeylerinden ben düğünlerde sürekli yaparım bunu. Oynarım zaten, bir numarayım bu konuda. Üstüme yoktu zaten arkadaşlar. O yüzden dayanamadı.
Ulan orijinal Ciguli bu kadar havalı değil ha.
Yeter be dedi. Mümkün değil ya, mümkün değil.
Ya tavşanın suyunun karizması bir orijinalinde yok.
Evet, mümkün değil.
Orijinali daha var. Ne yapacağız şimdi? Tamam. Ne yapacağız? Ne ceza veriyoruz?
Gayrı onu kadıya şey edeceğiz.
Kadı.
Tamam, kadıya havale edeceğiz.
Kadı mı var?
Kadı var.
Kim kadı?
Kadı.
Abi kadı.
Evet.
Ne münasebet canım? Niye ben kadı olmuyorum da kendisi kadı oluyor? Kadılık nereden geliyor?
Kadılık Karamanoğlu Mehmet Bey'in torunlarındanız. Adaletin tesis edilmesinden geliyor.
Ben de Karamanoğlu Mehmet Bey'in torunlarındanım.
Çok güzel.
Ben kadı olacağım.
Neden olmasın?
Hayır, sizin meslek?
Belediye başkanı.
Hönk diyeceğiz, ayıp olacak, kaldık.
Karaman Belediye Başkanı.
Karaman Belediye Başkanı.
Belediye Başkanı.
Kadı sizsiniz canım, estağfurullah. Ben neyim kadı? Burada hayırdır başkanım?
Valla çağırdılar geldik. Ben gelirim böyle zaman zaman düğünlere çağırırlar, derneklere çağırırlar. Geliriz. Herhangi bir sorun olursa müdahale ederiz.
Peki Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanı halen geçerli mi Karaman'da?
Ki Karamanoğlu Mehmet Bey 730 yıl önce ne demiş? Bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmaya diye. Bugün de o misyonu biz sürdürüyoruz. Karaman'da, Türk dilinin başkentinde yabancı kelimelerden oluşan levha, tabela ve işletme isimlerine izin verilmiyor Karaman'da.
O dikkatinizi çeker Karaman'a bir gün yolunuz düştüğünde bütün o dükkanların, esnafın tabelalarına baktığınızda, özellikle büyük şehirlere kıyasladığınızda yabancı kelime bulamıyorsunuz pek. Peki ama markalara bir şey yapamazsınız.
Tabii kuşkusuz ki neden bu hassasiyeti gösteriyor Karamanlılar ve Karaman? Dilini kaybeden milletler her şeylerini kaybederler. Toprağını da, vatanını da, bayrağını da, dinini de bu anlamda geçmişimizi geleceğimize taşıyan tek unsur dilimiz ve kültürümüz olduğu için Karamanoğlu Mehmet Bey'in o misyonunu biz 730 yıldır taşıyoruz ve pekiştirerek geleceğiz.